Merhabalar size TikTok'ta ve sosyal medyada çokça karşılaştığım ünlü bir saç maskesinden bahsedeceğim. Kore'den aldığıma bakmayın, ünlü marka bir Japon markası. Ürün bu. Saçımın şu an parlaklığı bu şekilde. Parlaklıktan daha fazla parlak olacağını iddia ediyor bu ürün. Hep birlikte deneyelim. Ben saçımı yıkamaya gidiyorum. Duştan çıktım. Hemen kremi deneyelim. Jel formunda olduğunu görmüştüm. Evet, bayağı bildiğiniz jel formunda. Şöyle bir miktar alıyorum. Islak saçımın uçlarına. Kokusu çok güzel. Saçıma ısı vereceğim. Biraz daha böyle kremi saça hapsetmesi. on on beş dakika kadar bekleyeceğim. Yıkayıp geleceğim. Siz yıkanmış ve kurutulmuş halini göreceksiniz.